Merhaba sevgili dinleyenler. Ben Yüksel İnel. Derin Düşünceler sohbetimizde evrenin sırlarına dair bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün, Steven Phillips'in çalışmasından ilham alarak, fiziksel dünyanın yapı taşları ile spiritüel dünyanın şaşırtıcı bağlantılarını keşfedeceğiz. Konu biraz karmaşık gibi görünse de anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Steven Phillips, Fiziksel Maddenin Temel Birimleri başlıklı çalışmasında, evrenin fiziksel ve spiritüel yönleri arasında bir köprü olduğunu savunuyor. Bu köprüyü keşfetmek için bizi iki önemli figürle tanıştırıyor: Annie Besant ve Leadbeater. Phillips makalesinde, yüzyıllardır yogiler tarafından bilinen, Anima adlı bir yogik siddhiyi, yani bir psişik yetenek kullanarak atomları incelediğini iddia eden iki teozofist, Annie Besant ve Leadbeater'in çalışmalarını analiz ediyor. Bu iki teozofist, yogik yeteneklerini kullanarak mikropisi adı verilen bir yöntemle atomların yapı taşlarını gözlemlediklerini iddia etmişlerdi. İlginçtir ki Steven Phillips, onların aslında atomları değil, kuarkları ve daha derin bir düzeyde süpersicimleri tarif ettiklerini düşünüyor. Annie Besant ve Leadbeater'in çalışmaları gerçekten ilginç. Peki, mikropisi nedir? Mikropisi, yoga uygulamaları sırasında gelişen bir psişik yetenek olarak tanımlanıyor. Bu yöntem, fiziksel duyuların ötesinde bir görme deneyimi sunuyor. Besant ve Leadbeater'e göre, bu yetenek, meditasyon ve derin odaklanma yoluyla geliştirilebiliyor ve bir tür zihinsel mikroskop gibi çalışıyor. Besant ve Leadbeater, bu yeteneği kullanarak atomları doğrudan görüp gözlemlediklerini iddia etmişlerdi. Ancak ilginç olan şu, belirttiğimiz gibi, görüşleri, modern bilimin yıllar sonra keşfettiği kuarkların ve süpersicimlerin yapısıyla şaşırtıcı derecede uyumlu görünüyor. Bu gözlemlerinde maddenin yapı taşını nihai fiziksel atom ya da upa olarak adlandırdılar. Besant ve Leadbeater'e göre, upalar, iç içe geçmiş ama birbirine dokunmayan on spiralden oluşuyordu. Bunların üçü kalın ve büyük, yedisi ise ince ve küçük spiral olarak tanımlandı. Upa'nın her bir spirali, kendi ekseni etrafında beş kez dönüyordu. Bu da toplamda elli dönüş anlamına geliyordu. İşte burada Steven Phillips devreye giriyor. O, bu spirallerin aslında modern fiziğin süpersicim teorisindeki titreşen sicimlere karşılık geldiğini öne sürüyor. Steven Phillips, mikropisi gözlemlerinin bilimsel açıdan incelenmesi gerektiğini savunuyor. Ona göre Besant ve Leadbeater atomları değil, kuarkların yapı taşlarını, yani alt kuarkları gözlemlemiş olabilirler. Şimdi düşünün, bu açıklama yirminci yüzyılın başlarında yapılmıştı. O dönemde kuarklar veya süpersicimler hakkında hiçbir bilgi yoktu. Ancak Besant ve Leadbeater'in U P A'yı tarif ederken kullandıkları detaylar, süpersicimlerin matematiksel modellerine oldukça yakın. Örneğin, süpersicim teorisine göre, temel parçacıklar, farklı şekillerde titreşen sicimlerdir. Her bir titreşim, farklı bir parçacık özelliğini ortaya çıkarır. Besant ve Leadbeater'in U P A olarak tarif ettikleri yapılar da, bu tanımla çarpıcı bir benzerlik taşıyor. Bu noktada şunu sormamız gerekiyor.
Mikropisi yöntemi, gerçekten bir tür zihinsel mikroskop olabilir mi? Bu kulağa çılgınca gelebilir. Ancak bilimde birçok devrim başlangıçta imkansız gibi görünen fikirlerden doğdu. Phillips, Besant ve Leadbeater'in gözlemlerinin doğru olabileceğini, çünkü onların zamanının çok ötesinde bir şeyi tarif ettiğini düşünüyor. Mikropisi gözlemleri, günümüzdeki süpersicim teorisi ve on boyutlu uzay zaman modelleriyle ilginç paralellikler taşıyor. Bu bağlantı, modern bilimin metafiziksel kavrayışlarla desteklenerek genişletilebileceği fikrini doğuruyor. Sizce, insan bilinci böyle bir yeteneği gerçekten geliştirebilir mi? Ve eğer öyleyse, bu yetenek bilimde nasıl bir devrim yaratırdı? Süpersicim teorisi, evrenin temel yapı taşlarının titreşen sicimler olduğunu öne süren bir fizik teorisidir. Bu sicimlerin farklı titreşim biçimleri, farklı parçacık türlerini oluşturur. Yani, evrendeki her şey, farklı frekansta titreşen bir sicimden meydana gelir. Besant ve Leadbeater, atomların temel parçacıklarının nihai fiziksel atomlar veya U P A adı verilen bir yapıdan oluştuğunu gözlemlediklerini söylemişlerdi. Bu U P A'lar, on adet kapalı eğriden, yani spiralden oluşuyordu ve her bir spiral kendi ekseni etrafında beş kez dönüyordu. Phillips'e göre bu yapı, süpersicim teorisindeki titreşen sicimlerle eşleşiyor. Phillips'in teorisi ise daha da ileri gidiyor. Bu spiraller aslında kuarkların yapı taşları olan alt kuarklar ve bu alt kuarklar da süpersicimlerle aynı şey olabilir. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama ya bu gerçekten doğruysa? Şimdi fiziksel dünyadan spiritüel dünyaya bir geçiş yapalım. Mistik Kabala'nın merkezinde yer alan hayat ağacı, evrenin ve bilinç düzeylerinin bir haritası olarak kabul edilir. Bu diyagram, on ilahi niteliği ve bu nitelikleri birbirine bağlayan yolları temsil eder. Phillips, bu hayat ağacının dışsal formunun ötesinde gizli bir iç forma sahip olduğunu iddia ediyor. Bu iç form, yedi düzgün çokgenden oluşur ve bu geometrik yapı, U P A'nın ve dolayısıyla süpersicimlerin yapısıyla şaşırtıcı bir benzerlik taşır. Hayat ağacı, Sefirot olarak adlandırılan, on ilahi niteliği temsil eden küreler ve bunları birbirine bağlayan, yirmi iki yoldan oluşan bir diyagramdır. Phillips, hayat ağacının dışsal, fiziksel formunun ötesinde, gizli bir iç forma sahip olduğunu keşfettiğini iddia ediyor. Bu iç form, yedi düzgün çokgenden oluşan iki özdeş setten oluşur: üçgen, kare, beşgen, altıgen, sekizgen, ongen ve on ikigen. Bu çokgenler birbirine katlanmıştır ve bir kenarı paylaşırlar. İlginç bir şekilde, Phillips, U P A'nın yapısının, hayat ağacının bu iç formunda kodlandığını keşfetti. Örneğin, U P A'nın on spirali, on katmanlı hayat ağacında kodlanmıştır. Bu kodlama, U P A'nın süpersicim olarak varoluşunun, hem fiziksel hem de spiritüel bir boyuta sahip olduğunu gösterir. Phillips, ayrıca, hayat ağacının sadece fiziksel dünyayı değil, tüm varoluş seviyelerini haritalayan bir kozmik hayat ağacı içerdiğini öne sürüyor. Bu harita, doksan bir adet üst üste binen hayat ağacından oluşur ve her biri, teozofistlerin fiziksel düzlem, astral düzlem ve benzerleri olarak adlandırdıkları yedi farklı bilinç düzlemini temsil eder. Steven Phillips'in çalışması, fizik ve spiritüel dünya arasında şaşırtıcı bir bağlantı olduğunu gösteriyor. Süpersicimler, sadece maddenin yapı taşları değil, aynı zamanda spiritüel evrenin bir mikrokozmosu olarak da görülebilir. Şaşırtıcı değil mi? Fiziksel dünyanın en küçük yapı taşları, spiritüel dünyanın evrensel yapısını nasıl yansıtıyor olabilir? Bu noktada iki dünyanın birbiriyle nasıl birleştiğini görüyoruz. Süpersicimler, bir yandan maddenin temelini oluştururken, diğer yandan antik mistik gelenek, Kabala'nın hayat ağacı gibi spiritüel sembollerle ilginç paralellikler taşıyor. Peki, bu ne anlama geliyor? Evrenin matematiksel, geometrik bir dil ile konuştuğunu söyleyebilir miyiz? Belki de bu dil, hem bilimi hem de spiritüel arayışı bir araya getirmenin anahtarıdır. Bugün fizik ve spiritüel dünya arasındaki bu büyüleyici bağlantıları keşfetmeye çalıştık. Steven Phillips'in çalışması, bilim ve ruhsallık arasında yeni köprüler kuruyor ve evrenin sırlarını anlamamız için bize yeni bakış açıları sunuyor. Bir sonraki bölümümüzde, süpersicim teorisinin daha derin detaylarına ve bilimsel topluluğun bu teoriyi nasıl yorumladığına göz atacağız. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz? Evren gerçekten geometrik bir dille mi konuşuyor? Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.